Evet. Bir de bitince biz bisiklete binelim. Acıkmışız ya. Esasında benim de öteden beri hayal ettiğim bisiklet yolları ile ilgili görüyorsunuz hızla adım atıyoruz ve uzun süredir ya da yıllardır yapılmaya çalışılıp ama yapılamayan bisiklet yollarını hayata geçiriyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde toplu taşımanın sağlık açısından ne kadar tehlikeli olduğunu bildiğimiz bu günlerde bisikletle seyahat etmek son derece önem kazandı. Hem spor hem bu küresel ısınmaya neden olan sera gazının azalması noktasında faydası olacak. Çünkü ne kadar toplu taşımaya az insan gönderirsek, ne kadar toplu taşıma o sera gazı üreten araçlarla seyahat engellenirse o oranda faydası olacak. Herkesi bisiklete binmeye davet ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.